Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pro versus kötü yapacağız. Pro kötü. Arkadaşlar şimdi bu evleri size tanıtacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz karavan, gidebilen yani şöyle. Bakın gidebiliyor lastikli. Şöyle içini açabilirsem. Şöyle. İçini görüyorsunuz. İçi biraz karışık bakın. Şurada koltuk falan var. Cam var. Buradan sürülüyor. Buradan çıkılıyor. Şuradan tıkı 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 tıkı. Burada mangal yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı gösterelim. Bayağı rahat bir ev. Bir de kapı kilitleri de var. Bakın şöyle açıyoruz. Şöyle. Böyle içerisi o soba arkadaşlar. Böyle kapatalım. Evet, şuraya koyalım eşyalarını. Arkadaşlar hacker yaptığımız yani pro evimiz böyleydi. Şimdi en kötüsüne gelelim. Arkadaşlar detayları çok kötüdür. Direksiyonu bile yoktur içinde. Ama gidebilen bir küçük bir araba tarzı ev diyebiliriz. İçi böyle gösterebilirsem. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunları ben yaptım arkadaşlar. Normalde bugün e, oyun videosu atacaktım. Ama bir yere geldiğim için burada hemen bunları attım. Hadi bye.